Dostlar merhaba. Malumunuz adalet konusunda, demokrasi konusunda, hukuk konusunda, insan hakları konusunda, eşitlik konusunda dilimin döndüğünce er meydanında, burası bir er meydanı, anlatıyoruz. Peki bunu anlatmamızda, söylememizde gerekçe nedir? KHK'lı oluşum mu? Elbette değil. Yaşanan zulmün, yaşanan hukuksuzluğun, yaşanan adaletsizliğin mesleğe başladığım tarihten bugüne ayrım yapmaksızın ben kimsenin ne inancına, ne diline, ne mezhebine, ne meşrebine, ne ideolojisine, ne de cinsiyetine hiçbir zaman bakmadım. İnsan olup olmadığına baktım. İnsan olmak kolay. Fakat insan kalabilmek işte zor olan bu. Bakın bugün 2010 yılından beri, esasında daha evveli de var ama 2010 yılından bugüne yaşanan o kadar çok zulüm oldu ki. Peki biz bu zulüm karşısında ne yaptık? Ülkeyi idare edenlere sigaya çekebildik mi? Sigaya çekebilmek, siga, Yunus'un şiirlerinde kullanmış olduğu bir kelimedir. Sorguya çekmek, hesabını sormak, o yanlışı niçin yaptığını sorgulamak. Ama biz bunu yapmadık. Ya da yapmak istemedik, ya da işimize gelmedi, ya da bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın demeyi tercih ettik. Ama o yılanın önünde sonunda sana, bana, bir başkasına dokunabileceğini hesap edemedik. Dolayısıyla zulümde iki suçlunun olduğunu söylüyor Hazreti Ali. Bir, zulmü yapan, zulmeden suçludur. İki, zulme sessiz kalan mazlum. İşte bu ikisinin işbirliğiyle zulüm ortaya çıkmaktadır diyor asırlar evvelinden.
Mağdurum, mazlumum, haksızlığa uğradım, bana hukuksuzluk yapıldı diyorsanız hesabını sormak zorundasınız. Yani bu hesap sorma şekli dik durmayla, o zulmedenlere karşı hak aramayla ancak mümkün. Bugün gene adaleti konuşacağız, hukuku konuşacağız. Cezaevlerindeki hasta, yaşlı tutsakları konuşacağız. Askeri okul öğrencilerini konuşacağız. Kadınları, çocukları konuşacağız. Ve KHK ile işinden, aşından, eşinden edilmiş olan insanları konuşacağız. Hukukçu, avukat Gizay Dulkadir konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Bir girizgah yapmak zorundaydım meseleyi özetlemek için.
Evet, harikulade oldu.
Şimdi zulüm, zalim, mağdur, mazlum, bu kavramlar sanki böyle iç içe geçmiş, karmaşık bir hal almış gibi bir durum var. Ama yani işin TDK'ya baktığımızda, etimolojiye baktığımızda zalimin tanımı da, mazlumun tanımı da, mağdurun tanımı da çok açık ve net. Biz acaba bu tanımlardan bir haber miyiz? Yani hak arama konusunda bir hukukçu olarak, bir avukat olarak karşılaştığınız davalarda, insanlarda nasıl bir tahlilde bulunacaksınız? Ne görüyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz? İnsanlar gerçekten hak arama konusunda mücadeleci bir tavır ortaya koyuyor mu?
Aslında şöyle, burada mağdur psikolojisi ya da zulme uğrayan ya da hukuksuzluğa uğrayan insan psikolojisi ve uğradığı hukuksuzluğun boyutu ve geldiği tarafa göre bu soru biraz değişkenlik gösterir. Bireyler arası uyuşmazlıklarda karşınızda da sizin gibi bir yurttaş olduğu için ve bilhassa aranızda ekonomik ya da politik ya da sosyokültürel ayrıca bir farklılık da yoksa, evet, insanlar ekseriyetle haklarını arama yoluna gidebiliyorlar. Özellikle söz konusu hak kaybından kaynaklı gerçekten can yandıysa, gerçekten önemli bir durumsa. Ama eğer hukuksuzluğa uğradığınız yer artık bir hak ihlali boyutuna gelmişse, yani biz orada bizzat devlet kanalını, kamu gücünün kullanılarak topyekün bir hukuksuzluk yaratma halinden bahsediyorsak, evet, burada insanların tavırları değişkenlik gösteriyor ve bireysel Kişilik karakter özellikleri aslında daha çok ön plana çıkıyor. Yani kişilik olarak, karakter olarak daha cesur yapılı ya da ben zaten artık her şeyimi kaybettim diyebilen bir noktadaysanız evet, hak arama hususunda sonuna kadar gidiyorsunuz. Ama karakteriniz, kişiliğiniz itibariyle zaten biraz daha naif biriyseniz ve karşınızda da bu kadar güçlü bir artık hak ihlali boyutuna uğramış güçlü bir hukuksuzluk varsa, bir kamu gücü kullanılarak bu yapılıyorsa ve siz devlete karşı bir noktada konumlandırıldıysanız evet, o noktada tabii ki çekinceler olabiliyor. Bizim bile avukat olarak duyduğumuzda yahu bu nereden çıktı, bunu kim nasıl düşündü de söyledi diyebileceğimiz endişeler olabiliyor. Bunların hepsi yaşanabiliyor ama bu insanların hepsine aslında gösterilen her tepkiyi ben gayet makul karşılıyorum. Çünkü bir hukuksuzluğa uğramak, bir hususta mağdur olmak, canınızın yanması ve Türkiye'de bir yargı mücadelesi vermek, bir hak arayışı mücadelesi vermek gerçekten zor, uzun süreli, çok artık kişilere bağlı bir hale geldi. Yani sizin açtığınız bir davanın düşeceği mahkeme, yaptığınız bir suç duyurusunun hangi savcının önüne gideceği bile, bütün bunlar bile tüm süreci etkiler hale geldi. Dolayısıyla insanların yargı mücadelesi ya da hak aramaya yönelik çekimser bakışlarını da anlamamak mümkün değil tabii.
Evet. Evet, şimdi insanların endişe duyması, bir takım şeylerden çekinmesi, bunlar normal. Ben korku ve endişenin, kaygının insani bir duygu olduğu kanaatindeyim. Ama bizim mesleğin temelini oluşturan 5N1K kuralı var. Endişe duyan, korkan bu kuralı muhakkak sorgulamalı. Neden korkuyorum, niçin korkuyorum? Ve bu korkunun neticesinde ben nereye ulaşacağım? Şimdi bunu sorgulamadan, efendim korkuyorsun, korkma canım, yani erkek adam korkar mı? Ya da insan korkar mı? Yani cinsiyet ayrımı yapmadan bunu söyleyeyim. Evet, korkar, endişe duyabilir. Fakat neden, niçin ve kimden korktuğuna bağlı kalmak kaydı şartıyla bu korkunun, endişenin sorgulanması lazım. Sen korktun, Gizay korktu, Sırrı korktu, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma korktu. Bekledik. Bakın, Benim için milat 2010'dur, hatta 2009'dur. 17-25'i, 15-20 Temmuz'u bunları yaşadık. Daha önümüzde neler yaşayacağımızı da bilmiyoruz. Başımıza ne geleceğini de bilmiyoruz. Sessizliğin bedeli ağırdır. Yani nereye kadar? Sustuk. Tamam. 80 darbesini yaşamış, görmüş. İstanbul'da Vatan Caddesi'nde tankların arasında mesleğini o küçük yaşında icra etmeye çalışmış bir arkadaşınızım. 28 Şubat'ta keza işsiz kalmış, evine bir dilim ekmek götürmekten aciz hale düşmüş bir arkadaşınızım. 15-20 Temmuz'da keza gene aynısı başıma geldi. Ama ben konuşuyorum. Konuşmak zorunda olduğum için falan değil. Zorunluluk değil bu. Bir, kendime saygı duyduğum için. İki, masum olduğuna inandığım insanlar için. Bütün bunlar için bu mücadeleyi veriyorum. Dolayısıyla evet, korku insani bir duygu ama onu aşmak gerekiyor. Şimdi 7,5 yılda KHK ile yaklaşık 1400 küsür insan hayatını kaybetmiş. Bunu dile getirmek lazım, söylemek lazım. Hastalıklardan, kanserden, kalp krizinden, cezaevinde işkenceden, Meriç'te boğulmak suretiyle, bilmediği işlerde çalıştığı için iş kazaları neticesinde intihar edenler 150'ye yakın KHK'lı ve KHK'lı yakını umutsuzluğa, karamsarlığa düştüğü için, önünü göremediği için, vatan haini diye yaftalandığı için, ötekileştirildiği için hayatına son verdi. 200 binin üzerinde insan KHK ile ihraç edildi. 2,5 milyon insan hakkında irtibat ve iltisaktan dava açıldı. Allah aşkına Gizay, irtibat ve iltisak nedir? Bana bunun tanımını yapar mısın?
Şimdi irtibat ve iltisak aslında KHK'larla birlikte hayatımıza girdi. Çünkü orada geçiyordu.
Hukuki karşılığı ne?
İşte o aşamaya geleceğim. Orada geçiyordu zaten o listelerde insanlar terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olarak fişlendiler aslında ve bu şekilde ihraç edildiler, fişlendiler ve afişe edildiler bir noktada. Suçlandılar, tüm toplumun önüne atıldılar. Çünkü bu insanların isimleri, işte bir kısmının sicil numaraları vesaire, hatta bir grup polis bakımından TC kimlik numaralarıyla birlikte Yayınlandı. Akabinde OHAL Komisyonu kuruldu ve bu irtibat iltisak kavramı iyice artık çoğalarak kullanılmaya başlandı. En sonunda iş idare mahkemelerine geldiğinde artık idare mahkemeleri çok zorlama, irtibat iltisak yorumları yapmaya başladılar. Hala bunun bir şeyi çerçevesi çizilebilmiş değil. Çünkü bu hukuki değil. Belirsiz olan hiçbir şey hukuka uygun değildir. Hukuk her zaman belirlilik ve öngörülebilirlik üzerine kuruludur. Yani siz eğer bir tanımı somutlaştıramıyorsanız, yani soyut bir normu ya da soyut bir kavramı somut olaylara uyarlayamıyorsanız ya da uyarlarken sınırlarını çizemiyorsanız sizin o belirlediğiniz norm, kavram demek ki hukuka aykırıdır. Bu kadar basit. Dolayısıyla bu irtibat iltisak öz itibariyle bir garabettir. 15 Temmuz sürecinin yarattığı bir garabettir ve aslında bir temizlik operasyonu, yani iktidar kanadından bakarak söylüyorum bunu, onlar için bir temizlik operasyonu aparatıdır. Çünkü onlar bir yerleri temizlemek istediler. Bu temizlik için öncelikle birilerinin kirli olduğunu iddia etmeleri gerekiyordu.
Bunu da itiraf etti Bekir Bozdağ, söyledi.
Evet. Önce birilerinin kirli olduğunu iddia etmeleri gerekiyordu. Dolayısıyla birilerine bir kir atmaları gerekiyordu. Ve o noktada o kirin adı irtibat iltisak oldu. Öz itibariyle budur. Bir hukuk garabetidir, bir kirletme aparatıdır. Öyle söyleyebilirim.
Peki hukukun temelini oluşturan işte mecelle bir ekip tarafından hazırlandı ve müddeinin iddiasını ispatla yükümlü olduğu fikri ön plana çıktı.
Hı hı.
Şimdi bana iddia sahibi diyor ki, misal, hırsız olmadığını ispat et. Misal, terörist olmadığını ispat et. Örnekleri çoğaltabilirim. Katil olmadığını ispat et. Beline silah takıp meydana çıkmadığını ispat et. Ama iddiayı ortaya koyan, müddei olan sensin. İspatla yükümlü olan sensin. İspat edemiyorsan, efendim bankaya para yatırdı. İyi de bankanın kurdelesini sen kestin. Gazeteye abone oldu. İyi de gazetenin açılışında kurdeleyi sen kestin. İnsanları bankaya para yatırma konusunda özendirdin, yönlendirdin. Sendikaya üye oldu. İyi hoş da sendika hukuki bir şekilde kuruldu ve yönlendirdin.
Anayasayla korunan bir haktır sendikalaşma.
Şimdi bütün bunlara baktığımızda o müddeyi, iddiayı ispatla yükümlüdür sözünü nereye koyacağız?
Şimdi mevcut Bu işte savcılık tabiriyle diyeyim, FETÖ-PDY'ye konulu işte cemaat yargılamalarında aslında bu ispat yükünün tamamen terse çevrildiğini görüyoruz. Bunlar ceza yargılamalarının konusu ve iddia makamı her türlü şüpheden uzak, kesin bir şekilde kişinin üzerine atılı suçu işlediğine dair kanıtları ortaya koymak durumunda, mahkemeyi ikna etmek durumunda. Savunma makamı tabii ki kendi delillerini de koyabilir, getirebilir vesaire ama sadece bu yönde bir savunma yaparak bile aslında ayrıca bir delil sunmadan bile sadece bu delillerin kişinin üzerine atılı suçlama, yani suçu işlediğine ilişkin yeterli kabul edilemeyeceğine dair bir savunmayla bile aslında rahatlıkla beraat kararı alabiliyor olması lazım. Çünkü bu evrensel bir kuraldır, şüpheden sanık yararlanır. Şimdi burada bizim yargılamalarımıza şüpheden savcılarımız yararlanıyor. En ufak bir şüphe, teoriler, kanıtlanmamış, daha doğrusu ön kabullerle yola çıkılarak yorumlanan sözde deliller üzerinden aslında bu yargılamalar yapılıyor. Ha burada kanıtlandığı bir evraka dayandırıldığı söylenen işte Bankasya gibi, sendika gibi, okul gibi, dershane gibi veriler zaten bir delil olarak kabulü mümkün olmayan şeyler. Kurdeleyi kimin kestiğinin de çok bir önemi yok aslında. Ya da kimin kimi nereye yönlendirdiğinin de bir önemi yok. Ben aslında bunlarla da ilgilenmiyorum. Evet, bunlar politik olarak kesinlikle söylenmesi gereken şeyler ama ben bir hukukçu olarak şuna bakıyorum. O banka zaten devletin denetimi altındaydı. O okulların tamamı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıydı. Hakeza dershaneler öyle. Sendikalar zaten kişilerin, dernekler, bunlar zaten anayasayla korunan hak. Ve en önemlisi bu, evet, insanlar mesela gitmişler bir derneğe üye olmuşlar vesaire ya da bir sendikaya üye olmuşlar. Orada ne faaliyet yapıldığı dahi hiçbir şekilde önemsenmedi. Yani olmuş, ne yapmış, yani o dernekte ne faaliyet yapılmış ya da siz mesela o dernekte hangi faaliyete katılmışsınız? Bunlar bile önemsenmedi. Burada liste tipi bir yargılama usulü belirlendi. Yani bir liste var. Hakim, daha doğrusu şöyle oluyor. Savcı belli bir tik sayısına ulaşınca iddianame yazıyor. Hakim belli bir tik sayısına ulaşınca bir ceza veriyor. Hatta tik sayılarına göre cezanın miktarı bile şey yapıyor, belli oluyor vesaire. Tamamen bir liste usulü bir yargılama. Burada bir ceza yargılamasının nihai amacı maddi hakikati ortaya çıkarmaktır. Zaten o yüzden maddi hakikati ortaya çıkaramadığınıza inanıyorsanız sanığın hakkında beraat kararı verirsiniz. Neden? Çünkü zaten O nihai amaca ulaşamadıktan sonra o kişiyi cezalandırmak riskine girmemeniz lazım. Ama böyle bir liste tipi mantık, yargılama mantığında bir maddi hakikate ulaşmaktan başka bir şeyden zaten bahsetmek mümkün değil.
Evet.
Neticeten de adaletten bahsetmek mümkün değil.
Evet. Sevgili Gizay, son sorum. Esasında konuşacağımız çok şey var.
Evet.
Özetinin özeti. Geçenlerde seçim döneminde Kalkınma Bakanlığı yapmış olan Müslüm Doğan'la bir röportaj yaptık. Dedi ki kesinlikle bir genel af olacak ve KHK'lılar da bu genel aftan yararlanacak. Yani çok iddialı bir yaklaşım. Olur olmaz. Bilmem. Ben hukukçu değilim. Ama affedilen değil de affeden olmayı kendi adıma her zaman arzu etmişimdir. Çünkü benim bir kabahatim yok, suçum yok. Devlete, millete herhangi bir kinim, nefretim yok, bir eylemim yok vesaire vesaire. Bunları da bir köşeye bırakalım. Diyorum ki genel aftan ziyade şayet olacaksa da olsun, karşı falan değilim. Ama KHK'ları bir başka KHK ile topyekün ayrım yapmadan, efendim bu beraat aldı, bu takipsizlik aldı, bu ceza aldı vesaire demeden topyekün bir başka KHK ile iptal edin. Bağımsız mahkemelerde şayet yargılanması gerekiyorsa yeniden yargılayın. Bir, genel affın olması ve KHK'lıların dahil edilmesi sana göre mümkün mü? İki, bir KHK ile topyekün iptal edilme düşüncesi gene sana göre mantıklı mı?
Şöyle söyleyeyim, genel af aslında siyasi bir karar. Yani af kararları siyasi kararlar. Dolayısıyla kulis bilgim yok. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle çok af taraftarı biri de değilim. KHK'lılardan ya da işte suç tiplerinden, insanlardan, bireylerden bağımsız olarak söylüyorum. Ben insanların af için verdikleri mücadeleyi adaletin tesisi için verselerdi bu ülkede bir şeyler bugün olduğundan olumlu yönde çok daha farklı olurdu noktasında bir savunma yapıyorum. Yani insanlar bugün kendileri hakkında karar veren hakimleri kendilerinin aslında finanse ediyor olduklarının bilincinde değiller. Sanki o hakim gökten bir yerden inmiş gelmiş de bir lütuf göstererek insanlar hakkında yargılama yapıp karar veriyor gibi davranıyorlar. Hayır, bu hakimleri, bu devleti, bu devletin tüm sistemini, aldığımız tüm hizmetleri, her şeyi biz finanse ediyoruz.
Biz var olduğumuz için ve biz bir kısım haklarımızdan vazgeçip bunu daha üst bir organizasyona devretme motivasyonuyla hareket ettiğimiz için bu devlet işliyor. Dolayısıyla bizim oradan adalet gibi en insani, en temel talebimizi iletmek noktasında bir çekincemizin olmaması lazım. Biz onu bir kenara bırakıp da sanki o gökten inmiş gibi ondan af dileme noktasına gidersek hep edilgen tarafta, ikincil tarafta, kaybeden tarafta oluruz. Aslında gücün yurttaşın elinde olduğunu tüm devletler bakımından söylüyorum bunu, yurttaşın bilmesi lazım. Bir af olursa buna KHK'lar dahil olur mu sorusunun noktasında ben şunu bir türlü kafamda netleştiremiyorum. KHK'lar dediğimiz insanlar bir kısmı hakkında, evet az bir kısmı hakkında bir soruşturma ya da kovuşturma yok. Bir kısmı hakkında tamamlandı. Bunlar beraatle sonuçlandı. Bir kısmı da yargılanıyor, devam ediyor yargılamalar. Ama en nihayetinde bu insanların tamamı bir silahlı terör örgütüne üye olmak, yönetici olmak ya da üye olmamakla birlikte az bir kısmı da yardım etmekle suçlandılar. Şimdi burada KHK'lılık diye bir suç yok. Ya da işte savcılık tabiriyle FETÖ'cülük diye bir suç ya da PKK'cılık diye bir suç yok. Silahlı terör örgütü üyesi olup ya da olmamak var. Şimdi siz burada bir düzenlemeyle bu örgüt iddiasına göre insanları ayıramazsınız. Ya bu TCK'ndaki silahlı terör örgütü üyesi olmak, yöneticisi olmak ya da üye olmamakla birlikte işte yardım, üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işlemek gibi suçları da af kapsamına alırsınız ya da almazsınız. Şimdi bir kere bu noktada şey yapalım, netleşelim. Şimdi burada geçmiş af pratiklerine baktığımızda ya da Türkiye'deki af tartışmalarına baktığımızda hep şunu görüyoruz. Af tartışmaları hep şöyle başlar. İnsanlar der ki devlet sadece kendine karşı işlenen suçları affedebilir, siyasetçiler. Devlet sadece kendine karşı işlenen suçları affedebilir. Bireyler arasındaki şeylere, uyuşmazlıklara, bireylerin birbirine karşı işlediği suçlara karışmak devletin haddine değildir diye başlarlar. Günün sonunda sadece devlete <laughs> karşı işlenen suçlar ve bir kısım çok ağır işte çocuklara yönelik istismar gibi vesaire suçlar kapsam dışı kalır. Bireyler arasında, yani bireylerin birbirlerine karşı işledikleri suçların tamamı kapsamı dahil edilir. Öyle olur, böyle olur. Af bu kapsamda çıkarılır. Dolayısıyla eğer şu an bir af çıkarsa yine geçmiş pratiklere bakarak bu doğrultuda olacağını düşünüyorum. KHK'ların başka bir KHK ile iptal edilmesi noktasında ben şuna inanıyorum. OHAL KHK'ları Zaten hukuksuzdu. Bunları zaten Anayasa Mahkemesi'nin iptal etmesi gerekiyordu. Biz hep KHK diyoruz tabii ki ama bunlar OHAL KHK'sıydı ve OHAL KHK'larıyla yapabileceklerinizin sınırları bellidir. Ve bu ülkede de ilk defa OHAL ilan edilmiyor. Geçmişte de OHAL ilan edildi. Geçmişte de OHAL KHK'ları yayımlandı. Dolayısıyla bizim OHAL KHK'larının sınırlarına ilişkin bir içtihat birikimimiz de var. Ama bizim dönemin Bakanlar Kurulu bu içtihatları tamamen yok saydı. OHAL KHK'larına insanların hayatlarına doğrudan etki eden, OHAL'le hiçbir alakası olmayan ve OHAL'den sonrasında da sonuç yaratacak şekilde bir yetki gibi kullandı. Anayasa Mahkemesi de buna sesini çıkarmadı. Bugünkü Cumhurbaşkanlığı sisteminde Cumhurbaşkanı'nın her şeyi yapması mümkün teknik olarak. Dolayısıyla KHK'yı KHK ile iptal etmek ya da adına başka bir <clears throat> şey deyip onunla iptal etmek. Bu yöntemlerin hepsi mümkün. Çünkü bu Türk tipi Cumhurbaşkanlığı, başkanlık dediğimiz sınırları <laughs> belli olmayan acayip bize özgü sistemde teknik olarak her şey mümkün. Ama dediğim gibi bu hukuki değil siyasi bir irade olur. Hukuki irade Anayasa Mahkemesi'nin göstermesi gereken ama ne yazık ki gösteremediği iradeydi. Böyle bir siyasi irade gösterme yoluna giderler mi? Ondan da çok emin değilim açıkçası.
Evet. O zaman bekleyip göreceğiz.
Çabukça toplamaya çalış.
Evet, çok teşekkür ediyorum sevgili Gizay.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık. Tabii yani genel itibariyle baktığımızda arzu ediyoruz ki bu sıkıntılardan bir an önce ülke kurtulsun ve önüne baksın.
Kurtulalım.
Yani söylenmeyi bir köşeye bırakıp söyleyebilme iradesini bu ülke insanı ortaya koyabilsin. Dostlar, hep söylüyoruz. Hürmet edeni olmadığı için hakikati söylemekten geri mi duracağız? Elbette geri durmayacağız. Hakikati söyleyeceğiz, söylemekle de yetinmeyeceğiz, haykıracağız. Önce kendimize duyduğumuz saygıdan, sonra etrafımızdaki mağdur, mazlum insanlar ve bu ülkede yaşayan namuslu kişilere duyduğumuz saygıdan dolayı bunu yapmamız gerekiyor. Efendim, YouTube kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, yorum yazmanızı, beğeni butonuna basmanızı tabii şayet beğendiyseniz, Patreon hesabımı ziyaret etmenizi ve destek vermenizi sizlerden istirham ediyorum. Sevgi yoldaşınız olsun. Bir başka röportajda buluşmak üzere. Hoşça kalın.